Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte ortam kuracağız. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şu anda Yağız'la ortam kurmayı düşünüyoruz. Aşağıdan like atarak, abone olarak destek verebilirsiniz. Devamı yirmi beş like'da hemen başlayalım. Burada da Yağız var. Oh yeah. Anana big boy, anana big boy, big big. Neyse başlıyoruz arkadaşlar baya. Başak geçtik. Neyse şimdi burayı önce başlatıyorum, bunu kuruyorum. Şimdi Yağız'ın bilgisayarını hazırlıyoruz. Yağız'ın bilgisayarını Yağız'a YouTube videosu için arka plana koyuyoruz. Ben hazırlıyorum hepsini Yağız. Bunu buraya.
Niye ben böyle duruyorum?
Sen öyle duracaksın çünkü. Bak burada bir tane yastık var böyle, buna uyumladık böyle. Ben bunu buraya koyacağım. Yağız'a da atarız bir şeyler. <laughs> Köpeği kemik atar gibi atıyorum, ben de çok şerefsizim. Şimdi bu mouse sıkıntılı ama yine bir deneyelim.
Duha.
Oo burada da bak bak televizyon çek. Burada da Altuğ Şahin'in videosu var, ona göre gidin izleyin. Şimdi normalde benim bilgisayarım daha güzel ama şimdi bu bilgisayarım var böyle.
<laughs> Çalış.
E, reklam yapma lan, reklam yapma.
Toshiba. <laughs>
Böyle açtı. Gel azıcık buraya, buraya gel, buraya gel.
Bakayım mı?
Buraya gel. Beni çek, beni çek. Beni çek, beni böyle tamam.
Al seni çekiyor.
Bu mouse atayım mı?
Oturdum ben de. Atarsan sen de.
Tamam abi. Ben şimdi bunu buradan buraya taktım.
Benimkisi değil mi? Değil mi? Ha, onu tak.
Şimdi bunu buraya böyle açtım. Bilgisayar açılıyor.
Açıyor mu?
Reklam yapma oğlum, reklam yapma. Gel buraya. Şimdi burada emektar tripodum var. Bu tripodu da kırarız yakında. Şöyle üf bal bal. Neyse gel buraya.
Aha.
Buraya gel. Beni çek. Beni çek.
Seni çekeyim.
Beni çek. Şimdi bunu buraya koyalım. Işık versin. Işık her şeydir evlat. Telefon çaldı. Yes. Oğlum manitan mı yazdı yoksa?
Benim telefonum yok ki. Yanımda değil. <laughs> Bak, bakayım.
Buraya komik bir şeyler eklerim.
<laughs> Oğlum cidden manitam var mı?
Niye yazmıyor?
<laughs>
Yağız'ın olmayan manitası var mı? Ya ne diyoruz oğlum ya hadi.
Oğlum iki saattir uğraşa uğraşa bir türlü beceremedim.
Şimdi bak biz enayi miyiz o kadar uğraşacağız şeyler bulacağız. Çıkmıyor lan.
<laughs> Zor.
Şimdi arkadaşlar bana bakın. Bunu buraya böyle akıllılık yapıp.
Soktu. Vallahi yaptı. Vallahi yaptı.
Şimdi buradan
Bakayım.
T-Launcher'a T-Launcher virüslü müydü en son, bana bak. T-Launcher en son virüslü diye bir de yapmıştım. T-Launcher virüslü değilmiş. Onu anladım. Neyse şimdi Yağız'ın bilgisayarı hazırlıyoruz. Yağız ben geçiyorum kameraya. Püh. Abo Yağız ne yapıyorsun böyle bilgisayarlarla şeylerle? Bak gidin izleyin videomu. Gidin izleyin. Bak biz orada video.
Ne yapayım ben?
Hadi yap bir şeyler. Ben de gideyim buraya oturayım. Oh rahat. Benim ortam böyle oldu. Dur ışığı yakayım. Dur lan önce ışığı kapayım dur. Önce Işığı kapadım.
Çıkar.
Şu an bir netlesene.
Oğlum açsana ışığı be.
Bir dur.
Bana, bana at. Burada bir bok göremiyorum.
Lan. Yanlış taktık. Lan takamadım.
Ay.
Yağız bir şey de.
Heh.
Oldu mu?
Oldu mu? Olmadı.
Olmadı. <laughs> Dur bir zor olduk.
Ver bak. Ver şunu ya. Işık yok.
Dur.
Bekle, ters tak.
Aa.
Sokamıyorum da bir türlü abi.
Heh, oldu.
Heh.
Hazır mısınız? Hangi renk yanacak? Bence beyaz. Yağız yanmıyor bu.
<laughs> Zor oluyordu aslında.
Şimdi dur. Yağız bunu böyle yapacağız.
Bana çek. Burada bir bok bir şey.
Tam görme sen. Böyle ortam oldu. Bayağı iyi bence.
Al sana şey
Şimdi minnak tripodla çekiyoruz. Bu ne lan?
koyarsın üstüne.
Böyle koyayım. Olmadı lan. Neyse Yağız. Sen ne yapıyorsun?
Onu A F K kullanmak için
Bu ne de burada konuşuyor. Arka plan attık geriye. Oh yeah.
düşürdük.
İki tabaka mouse'a bakın. Bakın şimdi arkadaşlar. Bunun mouse'una bakın. Lan niye her yerde bir şey var? Şu mouse'ların arasındaki farka bakın. Bir de şu mouse'a bakın. Bu mouse çalışmıyor. Çalışmıyor. Neyse bu mouse'u alıyoruz. Ve Yağız'ın böyle götüne.
Yardım.
Neyse.
Yardım, help.
Hadi yap bir şeyler, ne yapıyorsun?
Yapmaya çalışıyorum ama
O videolar gitgide sıralanıyor. Burası niye böyle dağınık? Ha, bu ne? Poşet var. Kılıf var. Şey var. Niye dağınık burası bu kadar? Burası da bayağı iyi.
aha.
Ortam böyle. Hadi be Yağız.
Uğraşıyorum ya. Aha, vallahi yaptım.
Hızlanmış. Buraları zaten. Su. Hadi be Yağız, bir yapamadın. Oh.
Yapacağız be.
Yağız'ın arka plana bakın. Hangisi sizce daha iyi? Bu mu?
Bence ben.
Yoksa bu mu? Evdeki ortamı da göstereceğim. Bu ev değil şu anda.
Bir dakika.
Kendi evim değil. Ah be böyle.
Abo düştü ışıklar. Işıklar düştü.
Burada videoda çekemiyoruz. Yağız çekecek. Yağız'a da abone olun. Hadi be Yağız. Vuracağım bir tane, vuracağım bir tane böyle ameliyat gibi yere yapışacaksın.
Uğraşıyorum be. Değilim.
Hadi. Hadi.
Hazırlıyorum. Açılsın. Burada A F K.
Yağız'ın ortam da güzel. Yağız'da masa kalmadı. Yağız'ın şeyi dızlıyorum burada.
Mouse çalışmıyor çünkü kapatmışım.
Aferin. Ayaklar otuz altı buçuk. Yağız ayağın kaç numara?
Bilmiyorum.
<laughs> otuz altı buçuk mu?
Hayır.
Kaç numara?
otuz dokuz.
Bence otuz altı buçuk.
Hayır, otuz dokuz.
Şöyle dursana biraz şöyle. Tamam. Ben de öyle duracağım. Oyuna giriyor şerefsiz. Hangimizin ortamı daha iyi arkadaşlar? Anket yapacağım.
Oğlum şifremi gösterme.
Bak. Yağız'ın ortamı böyle.
Bakma lan.
Bekle, benim ortamı da hemen geçiyorum. Benim ortam da böyle oldu arkadaşlar. Şöyle
Ben vallahi devam ediyorum.
bilgisayarlı bilgisayarlı. Bence bayağı iyi oldu ortam. Ne diyorsunuz? Şunu da kapak resmi yapacağım, hemen alın şöyle.
Hoppa.
Nice.
Hemen aldınız bunu arkadaşlar. Hemen aldınız. Şimdi oyuna da oyun videosu da çekmek çok isterdim ama malum çekemiyoruz. Çünkü burada kayıt programı yok. Olsa da ne yok Yağız? Yayınlayamıyoruz.
Evet.
Yayınlayamıyoruz. Benim videolar çalıyor gariban gariban, ne yapalım. Şimdi buradan Bedwars falan gireceğiz, bakacağız.
Çalmıyor.
Siz de abone olup like atarak bu videoya destek çıkın arkadaşlar.
Kanka daha video yayın.
Çadır videosu da şu anlık aksilik olduğu için ertelendi. Çok istiyorsunuz biliyorum. O çadır videosunun altına on beş yorum gelmiş.
Oha.
Neyse. yirmide like gelmiş. Onu otuz beş yapın arkadaşlar. Biz de Yağız'la gidelim, çadır alalım. Kaldık böyle fakir fakir. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoya yirmi beş like gelirse kendi odamda da yapacağım Bartu'yla beraber ya da tek yaparım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yağız gel buraya.
Geldim.
Gel gel. Ben bunu aldım artık. Bu da Baturay olacak. Ben Enes Baturay. Hayır, Altay Baturay, sen Kayagıray olacaksın.
<laughs> Niye ben?
Bakacağız. Bir tane koyacağım. Hep, evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kapatıyorum Yağız, direkt öyle yap. üç, iki, bir. Kapat kapat kapat. Arkadaşlar videonun sonuna da böyle bir şey koymak istedim. Bakın Yağız normalde böyle bir düzenek kurmuş. Ben düzeneyi değiştirdim diyeceğim de şu an evet düzeneyi durdurdum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bay bay.